on altı Eylül Pazartesi gününden herkese merhabalar. Şöyle chat kısmına bakacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta bizi önemli veriler bekliyor. Özellikle bunların başında A B D tarafında açıklanacak faiz kararı yer alırken haftanın geneline şöyle bir baktığımızda önemli verilerin de ardı ardına geleceğini ifade edebiliriz. Şöyle geçtiğimiz hafta neler konuştuk üzerine bakacak olursak geçtiğimiz hafta A B D enflasyon verileri vardı ve bu veride düşüş yönlü bir revize gerçekleşti. Tabii ki bu düşüşün ardından çekirdek enflasyon verilerinde kısa vadeli bir artış fiyatlamalardaki düşüşü aslında törpülemişti. Bunu hep beraber görmüştük ancak bu hafta aslında dananın kuyruğunun kopacağı hafta diyebilirim. Bu hafta aslında ne olacaksa bu hafta olacak ve bu hafta sonrasında yönergelerimizi bu hafta alacağımız verilere istinaden yılın geri kalanına doğru, e, tekrar senaryoyu yazıyor olacağız diyebilirim. Bu hafta böyle bir hafta. Şimdi verilerin aslında takvimde çok olması bize sunulacak fırsatların da artacağı anlamına gelebilir. Bu şekilde söyleyerek şöyle takvime bakıyorum. Bugün pazartesi ve Japonya Yaşlılara Saygı Günü sebebiyle kapalıydı bugün ve bunun yanında da salı günü çekirdek perakende satışlar ve perakende satışlar verileri olmak üzere iki tane beklenti öncekinin altında bir şekilde görülen verimiz var. Yani doların zayıflamasını hedefliyor bu veriler ve bunun ardından çarşamba günü fiyatlamalar aslında yoğun bir şekilde güne başlayabilir. Özellikle sterlin tarafında açıklanacak enflasyon verisi öncekine paralel ancak bir sürpriz görebiliriz burada. Avrupa Merkez Bankası tarafında öncekine paralel bir beklenti söz konusu ancak geçtiğimiz hafta altmış baz puanlık bir faiz indirimi oldu. Bu da çok yüksek bir şekilde yüksek montanlı sayılabilecek bir faiz indirimiydi. Buna istinaden Euro bölgesinde herhangi bir ciddi satış baskısı göremedik. Ancak elbette ki bunun fiyatlaması önceden gerçekleşecektir. Yarın özellikle Euro bölgesinde ve sterlin bölgesinde ciddi hareketlenmeler negatif yönlü gerçekleşebilir. Bunun yanında on yedi otuz itibariyle A B D ham petrol stok verilerine bakacağız. Şu an için herhangi bir beklenti eklenmemiş ancak çarşamba sabahı eklenmiş olabilir. Çarşamba, e, akşamı yapacağımız yayında zaten bunlara değiniyor olacağız ve son olarak A B D tarafında gelecek faiz kararı ve F O M C toplantı tutanaklarının da takibini sizlerle beraber yapıyor olacağız. Tam da yayınımızın başlamasına denk gelen bu toplantıda faiz kararını muhtemelen sizlerle beraber göreceğiz burada ve buna istinaden de zaten, e, takibimizi grafiksel anlamda da yapıyor olacağız. Ancak faizlerin yirmi beş baz puan indirilmesi dolar tarafındaki zayıflığın ciddi şekilde devam etmesine sebep olabilir. Zaten dolar yen tarafına bakıldığı üzere satış baskıları zaten ön planda ve bu baskıların da bir müddet daha ivme kazanarak aşağı yönlü seyrini sürdürmesi muhtemel görünüyor. Perşembe gününe şöyle bakacağım. İngiltere Merkez Bankası Faiz kararı öncekine paralel bekleniyor ancak İngiltere tarafından biliyorsunuz ki sürprizlere açık bir Merkez Bankası ve bize elli baz puanlık bir faiz indirimiyle gelebilir. Bu da sterlin tarafını artık mevcut şişen durumdan negatif yönde etkilenmesine sebep olabilir. Bu da aslında satış baskılarını tetikleyecek birer önemli durumdur. Sonrasında ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararına geleceğim. Aynı şekilde o da paralel öncekine ve herhangi bir indirim söz konusu şu an için değil. Özellikle enflasyondaki yüksek seyir devam ettiği sürece bu durumun da yüksek kalması gayet de muhtemel görünüyor. Özellikle parite üzerinde yatay sıkışmaların egemenliği kısa vadeli ölçekte görülse de bunun artık yerini yukarı yönlü hareketlere bırakması muhtemel olacaktır. Sonrasında devam edeceğim. İngiltere Merkez Bankası enflasyon mektubunu takip edeceğiz. on dört otuz itibariyle bu verilerin akışını size net bir şekilde sağlıyor olacağız tabii ki haber kanallarımız üzerinden. Sonrasında ise on beş otuz A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, Philadelphia Fed İmalat Endeksi ve on yedi itibariyle de ikinci el konut satışları takibimizde olacak. Bunların yanında bir bu kadar önemli olan veri de Japonya faiz kararı olacak Cuma günü. yirmi beş baz puanda sabit tutulması bekleniyor ancak bu faizlerin sabit tutulması biraz daha e, muamma diyebilirim. Sebebi ise Japonya Merkez Bankası tarafından gelen açıklamalarda biz faizi artırmaya devam edeceğiz ama e, bunun yeri ve zamanı ya da tarihi belli değil. Bu şekilde bir açıklama geldi aslında üstü kapalı ve özet olarak. Ancak buna karşılık bir sürpriz burada görecek olursak yıl sonuna doğru artışların da devam etmesi yen tarafını da güçlendirecek birer unsur olabilir. Şöyle hemen hızlıca üzerinden hızlıca geçeyim ve sonrasında teknik grafiklerimize geçeceğiz. Bugün kapalıydı piyasa ve sakindi aslında Japonya tarafında ve bunun yanında da salı günü dolar tarafında bir zayıflık görebiliriz. Dolar tarafında zayıflama diğer ürünlere karşı yükselişinde devamını destekleyebilir. Çarşamba gününde ise Euro bölgesi ve sterlin tarafında satış baskılarının en azından öğlene kadar e, egemenlik kazanması muhtemel. Öğleden sonra ise A B D faiz kararına kadar bir hareketlenme e, sakin bir şekilde görülebilir ancak faiz kararıyla beraber bugün ve yarın e, potansiyel dolara karşı olan ürünlerde bir düzeltme görülürse bu düzeltme faiz kararı sonrasında yerini yeniden yukarı yönlü itki hareketlerine yani impulsif hareketlere bırakabilir. Perşembe gününde ise sterlin tarafı yine değer kaybedecektir elbette bir faiz indirimi görürsek. Sabit kalırsa da e, düşüş görebiliriz sterlin bacaklı ürünlerde. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası için herhangi bir şey söylememe gerek yok. Sonrasında ise A B D tarafında baktığınız üzere yüksek beklenen işsizlik verisi ve öncekinin de üzerinde kısmi olarak beklenen Philadelphia Fed İmalat Endeksi bekleniyor ancak ikinci el konut satışları baktığında öncekinin altında ancak beklenti burada negatif yönde açıklanırsa diğer verileri domine edebilir. Bu da aslında birbirini destekleyen verilerdir. Yani dalgalı bir seyri oluşturabilecek güçtedir. Japonya Merkez Bankası e, faiz kararına biz yetişemeyeceğiz ancak önceki günden yapacağımız e, piyasa yayın, piyasa değerlendirmesi yayınında elbette ki etkileri ufaktan bize gösterecektir bu faiz oranı kararı ve buna istinaden de beklentilerimizi Perşembe günü net bir şekilde aktarıyor olacağız diyelim ve şöyle teknik grafiklerimize artık geçelim. Chat kısmına tekrardan bakıyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Melis Hanım hoş geldiniz. Rümeysa Hanım hoş geldiniz. Bakalım, teşekkür ederim. Gökhan Bey hoş geldiniz. Faizden azak ne olur? Bakacağız. Elbette hepsini inceleyeceğiz. Teşekkür ederim Güneş Hanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Münisa Hanım. Hoş geldiniz. Bakalım şöyle selamlar, selamlar. Altın ne olur? Altına da bakacağız. Teşekkür ederim. Satışlar derinleşir mi? Hepsini teknik anlamda inceleyeceğiz. Bunların yanında farklı bir talebiniz varsa da chat kısmında yer alan sohbet kısmından iletmenizi rica edeceğim. Bu süreçte de ben de ürünleri incelemesine başlayacağım. Güncellediğimiz ürünler oldu. Hiç üzerine dokunmadığımız ve beklentilerimizi karşılayan ürünler de elbette ki oldu. Ancak şöyle karşımızda euro dolar grafiği var ve bir on bir elli sekiz seviyesi bizler için satıcılı bir konumda ancak baktığınızda yatay direnç hattımız artık kırıldı ve desteğe döndü. Burası bizim yatay direnç hattımız değil mi? Evet. Burada kırıldı ve desteğe dönüştü ancak yukarı yönlü hakimiyetinde burada sınırlı kaldığını görebilirsiniz. Bu sınırlı harekete istinaden potansiyel bir çekilme görecek olursak, yani neden bahsediyorum? Şöyle mevcut bölge satıcılı bir konumda zaten daha önce de birçok kere satış yedi. Bu bölgeden gelebilecek potansiyel bir tepki, buradan gelecek alım takviyelerini de destekleyerek iki kademede on bir elli sekiz sonrasında ise on iki yirmi seviyelerine doğru iki kademede yükselişi destekleyebilir. Aşağı yönlü hareketlerin şu an için desteklenmesini beklemiyorum ancak çarşamba günü sabahı, yani daha doğrusu öğlene doğru enflasyon verilerinde bir düşüş görecek olursak Avrupa Merkez Bankası tarafında bu satışlar kısmi olarak derinleşebilir. Çünkü baktığınızda temel verilerden bağımsız bir hareket şu an için piyasanın genelinde ön plana çıkmış durumda diyebilirim. Yukarı yönlü egemenlik açısından ise referans noktamız mevcut. bir on bir elli sekiz seviyesi bölgenin kırılması da alıcıları destekleyecektir. bir on iki yirmi seviyelerine doğru da fiyatlamanın devamını elbette ki ortaya çıkaracaktır. Şöyle sterlin tarafıyla devam ediyorum. Enflasyon verileri ve ardından da faiz kararı takibimizde olacak. Şöyle baktığımızda alım takviyeleri euro dolar ile aralarındaki korelasyon sebebiyle bir otuz iki otuz seviyeleri altında güçlü bir şekilde devam ediyor. Baktığınızda yatay destek hattımız e, burada da ön planda dirençli desteğe dönüştü. Bu anlamda kazanılan bir momentum etkisi var ve bu momentumun da kısa vadede zayıflayacağına dair herhangi bir işaret de söz konusu değil. Daha öncesinde burası bir satıcılı konumdaydı ancak bu bölgeden gelen tepkiler fiyatı maalesef ki aşağı yönlü itemedi. Bu anlamda da alıcıların baskısı yeniden ön planda. Bizim beklentimiz neydi? Şuradaki likidite boşluğunun dolmasının ardından potansiyel bir düşüşü destekleyen yapıydı. Ancak baktığınızda bu durumu artık tersine çeviren de birçok yapı var. Sebebi ise burada gördüğünüz hacim artışıdır. Bunun ardından aşılan bir e, son tepe var. Bu tepenin de artık fiyatlamayı pozitif yönlü etkilediği görülüyor. Buna istinaden düşüşler yeni alım fırsatları doğurabilir. Yükseliş yönlü egemenlik açısından da bir otuz iki otuz seviyesi kırılması yükselişinde bir otuz üç otuz seviyelerine doğru desteklenmesine sebep olacaktır. Düşüşler burada alım fırsatı yaratabilir sterlin dolar tarafı için. Şöyle dolar yen tarafı ile devam edeceğim ancak günlük perspektiften yapacağız analizimizi. Çünkü beklediğimiz satış baskıları artık beklediğimizin de ötesine geçmeye başladı.
yüz kırk üç seviyesi bizim için satıcılı bir konumda ancak baktığınızda burası satışları destekleyen bir talep bölgesiydi ancak bölgenin kırılması bizim için referans noktasıydı ancak hafta açılışında dediğim gibi Japonya verileri ve geçtiğimiz hafta kapanışında da A B D tarafında zayıflığın etkisi fiyatlamalardaki negatif seyri desteklemişti zaten ancak bu hafta Cuma günü yaklaşık üç gün sonra açıklanacak olan faiz kararı piyasanın da bir nebze olsun dolar yen tarafındaki kaderini belirleyecektir çünkü olası bir faiz artışı şu an için beklenmiyor fakat bir sürpriz bu üründeki negatif yön hakimiyeti de destekler nitelikte olacaktır. yüz otuz yedi altmış dört seviyesi bu düşüşlerinde ilk, ilk hedefi olacaktır. Şu şekilde söyleyebilirim. İyimser fiyat hareketine karşı ise şu an için belirgin bir beklentimiz söz konusu değil. Alt zaman dilimlerindeki nizami olmayan seyirde satıcıların varlığını aslında burada destekliyor. Baktığınızda son çizdiğimiz talep bölgesi burasıydı. Buradan bir umut ışığı yakmıştı fiyat ancak yatay direnç hattından gelen ilk tepki fiyatı ciddi anlamda yormuştu ve bu anlamda da tepkilerin neticesinde bölgemiz kırıldı ve kırıldıktan sonra yeni bir test, test neticesinde, test neticesinde de düşüş yönlü egemenliğin beklediğimiz yüz otuz dokuz altı yüz bir seviyesine doğru muazzam bir tepkisi sonrasında yukarı yönlü kısa vadeli bir hacim artışı gördük. Ancak bu hacim artışının ben burada sınırlı kalmasını düşünüyorum. Özellikle faiz indirimleri gerçekleşecek olursa da bu baskılar hız kazanacaktır. Dolar T L tarafına geliyorum. Dolar T L tarafı otuz dört kırk iki seviyesi altında baskılanmayı sürdürüyor. Bu seviyenin aşılması yükseliş yönlü egemenliğin otuz sekiz seviyelerine doğru devam edeceğini destekleyecek yapıları da ön plana çıkaracaktı. Beklentimiz bu şekildeydi zaten. Alt zaman dilimlerine bakacak olursanız bu şekilde bir yatay direnç hattımız var. Bu yatay direnç hattının aşılması alım takviyelerini destekleyecektir elbette ve otuz dört kırk iki seviyesinin kırılması yeni bir destek oluşumu ve yükseliş yönlü hareketlerin yıl sonuna doğru otuz sekiz seviyelerine doğru desteklenmesi şeklinde beklentimiz mevcut. Elbette ki bir faiz kararımız mevcut fakat bu faiz kararının da piyasada karşılık bulamayacağını şu an için düşünmekteyiz. Şöyle chat kısmına bakmaya devam edeceğim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeni katılanlar için tekrar söylüyorum. Herhangi bir talebiniz varsa chat kısmında belirtirseniz mutlaka dönüşünü sağlarız. Ahmet Bey hoş geldiniz. Zuhal Hanım siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Devam ediyorum şöyle. DAX tarafı için de konuşmuştuk geçen hafta. Bu şekilde bir harmonik yapıyı takip edecektik ve bu harmonik yapının tamamlanması için öncelikle bazı adımların gerçekleşmesi gerekiyordu ve on sekiz bin yedi yüz altmış dört seviyesi bu adımlardan biriydi. İlk testimiz gerçekleşti ancak fiyatlamalarda bu sefer düşüş yönlü momentum göremiyoruz. Alt zaman dilimlerinde böyle bir durum söz konusu ancak yetersiz. Şöyle dört saatlik perspektife geldim. Baktığınız üzere burası bizim arz konumunda olan bölgemizdi. Gelen faiz indirimleri bu düşüşe herhangi bir şekilde engel olamadı ancak yükseliş yönlü hakimiyetinde yeniden Test neticesinde yukarı yönlü devam ettiğini görebiliriz. Bu saatten sonra on sekiz bin dört yüz yetmiş üç seviyesi dört saatlik perspektifte referans noktamızdır. Buraya yeni bir test görecek olursak yeni bir alıcılı takviye görebiliriz. Hedef olarak da on sekiz bin dokuz yüz yetmiş seviyelerine doğru alıcılı etkilerin sürmesi beklenebilir. Düşüş yönlü senaryolar açısından ise ne yapmamız gerekiyor diye sorarsanız da şu an için bir nüans görmediğimden dolayı beklemenizi tavsiye edebilirim ancak baktınız ki fiyat bu şekilde gelen tepkiler neticesinde kısa vadeli bir düşüş gerçekleştirdi. Bu düşüş sonrasında yeni bir tepe yapmakta zorlandı. Yani momentum kaybedildi artık ve sonrasında ise son dibin altında bir kırılım düşüş yönlü yapıları da destekleyebilir. Hedef olarak burası sizin girişiniz. Stop, hedef. Baktınız momentum arttı. Bizim harmonik yapımız günlük perspektifi hemen aklınıza gelebilir. Buradaki T P'yi çıkartıp buraya ekleyip hedefinizi de burası olarak revize ettikten sonra stopunuzu da şuraya bir yere getirebilirsiniz. Bu da bir işlem stratejisi olarak paylaşmış olayım bunu da. Yani kısa vadede satış yönü düşünmeniz biraz daha sizi yorabilir ancak yukarı yönü düşüneceksiniz de hedef olarak on sekiz bin dokuz yüz yetmiş seviyeleri yakından izlenecektir. Şöyle Nasdaq ile devam edelim. Evet, beklediğimiz tepkiler gelmeye devam ediyor. on dokuz bin beş yüz doksan dört seviyesi sizlerle belirlemiş olduğumuz bir seviyeydi. Bu bölge altında da negatif yönlü hakimiyetin kısa vadeli ölçekte geldiğini görebilirsiniz ancak şöyle bakalım bir saatlik periyoda bizleri neler bekliyormuş. Kısa vadeli bir düşüşün olacağını burada size anlatmıştım net bir şekilde. Bu düşüşleri istinaden fiyatlamaların alıcı bulacağı bölgeyi de söylemiştim. Yaklaşık mevcut seviyelerden şuralarda bir yerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Geçtiğimiz hafta şöyle buralarda mıydı fiyat? Bakalım. Çok hatırlamıyorum ancak kısa vadeli ölçekten incelediğim üzere burası benim için bir alıcılı bölge. Talep konumunda ekliyorum burayı. Şöyle bir alıcılı bulunan seviye olarak revize ettim. Seviyesini de şöyle belirteyim. on dokuz bin iki yüz altmış seviyesi önemli bir talep konumunda. Bu bölgeden gelen tepkiler zaten fiyatı itmiş ancak burada birçok kere satıcıların devreye girdiği bir nokta var. Şöyle gizli arz olarak ekleyecek olursak da şöyle bakalım buraya. Bu bölge takibimizde olmalı. on dokuz bin beş yüz kırk üç seviyesi takibimizde kısa vadeli bir yükseliş, buradan yeni tepki alabilir ancak baktığınızda faiz indirimlerine karşın fiyatlamalarda çok da bir negatif yönlü senaryo söz konusu değil şu an için. Hatta fiyatlar buna karşın momentum kaybetmeye devam ediyor. Ve gördüğünüz üzere bu kanal yapısının altı üstü alış satış fırsatları doğurabilir fakat yatay range yapılarında risk biraz daha yüksek olduğundan dolayı şöyle buraya bir range yapısı ekleyeceksek buradan almamız gerektiğini düşünmekteyim. Şöyle ekleyelim buraya da range yapısını. Bunun üzerinden de konuşalım. Gayet de güzel oldu. Dediğim gibi bu bölgenin altı üstü alış satış fırsatları doğurabilir. Şimdi ise yukarıdaki range, yapı, range high seviyesine doğru bir yükseliş görebiliriz. Bu range high seviyesinde oluşabilecek bir manipülasyon yeniden düşüş yönlü seyri destekleyebilir. Yani şu kanal yapısı içerisindeki hareketi takip ediyor olacağız Nasdaq tarafında da. Şöyle devam ediyorum.
dört saatlik periyotta, yani altın tarafındayım. Altın tarafında kazanılan momentumun ve talebin etkisi geçtiğimiz hafta açıklanan enflasyon verileri ve bu hafta açıklanacak olan A B D faiz kararına ilişkin gerçekleşmiş gibi durmakta. Özellikle iki bin beş yüz doksan altı nokta beş seviyesi bizim için, e, psikolojik dirence yakın bir seviyeydi. Özellikle iki bin altı yüz seviyesi çok telaffuz edilmeye başlandı piyasada, ancak iki bin beş yüz doksan altı bizim, e, bulduğumuz ve takip ettiğimiz bir seviye. Bu, bu seviye altında da potansiyel bir çekilme şu an için gerçekleşmek üzere, ancak iki bin beş yüz elli seviyesi yarın açıklanacak perakende satışlar verileri pozitif gelmesi halinde takip edilecek ilk destek seviyesidir. Bu seviyeden gelebilecek tepkiler neticesinde gördüğünüz üzere bir alıcı takviyesi var ve bu alıcının takviyesinin kesildiği bir nokta neresi diye sorarsanız burasıdır. Ve bu anlamda fiyatta bu bölgeden gelen yeni alımlarla, yani aslında piyasa yapıcı işini burada bitirdi. Sonrasında ise işi, e, yatırımcılara bıraktı. Bu şekilde de gelen hacimsiz hareketler kısa vadeli bir momentum azalmasına sebep olabilir. Sonrasında ise bölgeden gelebilecek test neticesinde yeniden bir yükseliş yönlü hareketin devamı iki bin altı yüz kırk seviyesine doğru desteklenebilir. Tabii ki biraz daha uzun vadeli bir beklenti, özellikle yılın sonuna doğru A B D'nin birkaç faiz indirimi daha gerçekleştirmesi bu durumu destekleyecektir ki baktığınızda F E D tarafından gelen mesajlarda yıl sonuna kadar yüz baz puanlık bir faiz indirimine işaret ettiğini de ifade edebilirim diyelim ve şöyle petrol tarafına bakalım. Petrol tarafında da sizlerle be-, belirlediğimiz muazzam bir talep bölgesi vardı ve bu talep bölgesinden gelen tepkilerde fiyatı ciddi anlamda yukarı çekmeye başlamıştı. Sizinle beraber burada oluşabilecek potansiyel A B C D yapısına dikkat çekmiştik. Harmonik yapının tamamlandığı noktaya dikkat çekmiştik. Fibonacci seviyelerinin sihirli olanlarına dikkat çekmiştik ve bunların da hepsinin kesiştiği bir nokta vardı. O da kesinlikle potansiyel reversal zone, yani şu kutunun içiydi aslında. Bu kutudan da gelen noktasal tepki sonrasında fiyat yaklaşık baktığınızda altmış beş yetmiş beş dolarlık bir yükseliş beraberinde getirdi. Bu yükselişin devamını şu an için bekleyebiliriz. Sebebi ise baktığınız üzere burası çok güçlü bir talep bölgesiydi. Fiyat da neredeyse bu bölgeyi test ettikten sonra yükselişi destekleyecek yapıları biraz daha ön plana alıyor. Şöyle bunu alalım ve talep olarak ekleyelim aslında grafiğimize güzel bir şekilde. Şu şekilde destek olarak ekleyebilirim burayı. Seviyesini de revize edelim güzelce. Destek altmış sekiz otuz dört. Tamamdır. Benim talep bölgem artık burası. Zaten fiyatta bölge üzerinde neredeyse bir mum kapanışı gerçekleştirecek yaklaşık üç saat sonra, yani gün bitince günlük perspektiften yapıyoruz analizimizi. Bu anlamda da yükselişin devamı bu bölge üzerinde kaldığı sürece yetmiş dört otuz üç seviyelerine doğru uzanacaktır. Aşağı yönlü bir hareket şu an için petrol piyasasında maalesef ki beklemiyoruz. Şöyle chat kısmına bek- geleceğim artık. Taleplerinizi buradan karşılıyor olacağım.
Mehmet Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Şöyle bakıyorum. Ne sorulmuştu? Faizde Nasdaq ne olur? Yukarı yönlü hareket etmesi beklenebilir. Devam ediyorum şöyle. Altın ne olur? Altında kısa vadeli bir çekilme söz konusu olacaktır. Sebebini ise az önce anlattım. Bu yeni alış fırsatları doğurabilir. Satışlar derinleşir mi? Aslında satışların derinleşmesi bizim için bir tık daha iyi olabilir. Çünkü yeni alım fırsatları için bunları değerlendiriyor olacağız. Şöyle bakalım. D I X tarafını da inceleyelim. Henüz sorulmamış ama D I X ve on yıllıklar bizim için önemli olacak bu hafta. Şöyle günlük perspektifteyiz ve sizinle ne konuşmuştuk bakalım. Şöyle dört saatlik periyoda gelelim. Tamamdır. bir saatlik periyot, iki saatlik periyoda gelelim bakalım. Ne beklemişiz? Tamamdır. Beklediğimiz düşüş aslında burada sizinle belirlenmişti yanlış hatırlamıyorsam. Düşüş de beklediğimiz şekilde gerçekleşti. Artık bu bölge bizim için bir konsolidasyon alan gerçekleştirebilecek bir bölge. Yani şu konsolidasyondan bahsediyorum. Şuradaki konsolidasyondan bahsediyorum. Burası bizim manipülasyon bölgemiz. Gelen tepkilerde kısa vadeli bir yükselişi destekleyebilir. Hedef olarak da yüz bir sekiz yüz on seviyeleri yakından izlenmesi gereken bir hedef olarak takibimizde olacaktır. Şöyle on yıllıklara da bakalım. A B D on yıllıklarının düşmesi altın tarafını pozitif etkileyecek önemli bir nüanstı. Ancak baktığınızda fiyat düşerken de yavaş yavaş artık toparlanmaya ilişkin bir e, talep oluşturma kısmında. Fakat günlük perspektife şöyle bir bakacak olursam zaten düşüşlerin devam edeceğini sizinle ta nerelerden öngördük. Burada gördüğünüz trend devam yapısının üç sekiz yüz altmış beş arz bölgesinden gelen tepkiler neticesinde baskılanarak fiyatı beş, pardon üç beş yüz yirmi bir seviyelerine doğru çektiği görülüyor. İyimser fiyat hareketine karşı ise şu an için herhangi bir nüans göremiyorum ancak bölgeden bir testi kısa vadeli bir yükselişi de üç sekiz yüz altmış beş seviyelerine taşıyabilir. Bu anlamda altın tarafında ciddi bir derinleşme düşüş, sonrasında ise yine alım fırsatları beraberinde bu ürünün tersine göre ortaya çıkabilir. Şöyle chat kısmına bakıyorum tekrardan. Gümüş elbette ki inceleyelim. Şöyle BIST tarafına da bakalım elbette. Tamamdır. Gümüş tarafında beklentim muazzam bir şekilde karşılanmış. Hatta bütün beklentilerim karşılanmış diyebilirim. Şöyle günlük perspektifte miydik bakalım. Haftalık perspektife de bakalım. Tamamdır. Buradaki talep bölgesine değinmiştim. Muazzam bir talep bölgesiydi. Bir alt zaman diliminde alıcıları destekleyecek yapıları konuşmuştum. Hatta şurada çok daha nizami bir yapı vardı. Bunlara konuşmuştum. Oluşturabileceği potansiyel düzeltmeye de ve sonrasında gelebilecek çanak yapısına da değinmiştim. Her ne kadar burası bizim için arz bölgesi olsa da bu bölgenin oluşması bu yapıyı da potansiyel bir hale getirmişti. Ancak beklediğimiz şekilde gelen alım takviyeleri ya da yukarı gitti. Şu an için ne bekleyebiliriz? Yatay direnç hattımız aşıldı ve desteğe dönüştü. Ancak buraya bir test görebiliriz. Çünkü burada bir arz bölgemiz var. Bu arz bölgesinden gelebilecek tepkiler kısa vadeli çekilmeleri şuralara kadar getirebilir. yirmi dokuz beş yüz on iki seviyeleri, yirmi dokuz beş yüz, yirmi dokuz altı yüz. Buralardan bir alım takviyesi yeniden yükselişi destekleyerek otuz iki beş yüz on sekiz seviyelerine, yani likidite seviyesine doğru fiyatı taşıyabilir. Kısa vadede düşüşler ön planda olacaktır. Şöyle dört saatlik periyottan da bakacağız elbette.
Son belirlediğimiz arz bölgesi muazzam bir şekilde çalışmış ve fiyatı baskılamaya yetmiş. Ancak şunların hepsini şöyle bir kaldırabilirim. Şöyle kaldıralım. Sadece Fibonacci'miz kalsın. Tamamdır. Burasını kaldırdım. Tamam. Talep konumuna birkaç bölge ekleyeceğim şu an. Talep konumu olarak buraya ekliyorum. Baktığınızda şuradaki yapının birebir aynısı burada mevcut. Buralar gizli arz talep bölgeleridir. Not almanızı isteyebilirim elbette. Fayda sağlayacak size. Ancak bunların üzerine çok çalışmanız ve ekran başında çok mesai harcamanızla beraber gelişebilecek durumlardır aslında. Burada not almanız şu an çok faydanıza olmayabilir diyeyim. Şöyle dört saatlik perspektifte bir talep bölgesi daha ekliyorum. Hatta biraz daha aşağı çekebilirim bunun sebebi ise E Q seviyesine yakınlığı. Yani E Q seviyesi bizim için burada önemli bir faktör olacaktır. yirmi sekiz dokuz yüz doksan iki talep bölgesi bu düşüşlerin potansiyel olarak derinleşmesi halinde ikinci kademe olarak izlenecektir. Şöyle alalım bunları da. Tamamdır. İlk hedef yirmi dokuz dokuz yüz elli yedi. Sonrasında ise gelebilecek tepkilerin derinleşmesi fiyatı yirmi sekiz dokuz yüz doksan iki seviyelerine itebilir. Ancak baktığınızda burada bir harmonik yapıda hemen gözüme çarptı fakat şöyle bir bakalım. Ne kadarı kurtarıyor bakalım şöyle. Aslında potansiyel reversal zone seviyesinden bir tepki gelmiş. Bu da aslında düşüş yönlü hakimiyetin kısa orta vadede az önce de beklediğimiz gibi destekleneceğini bizlere gösteriyor. Yani aslında gümüş tarafında yönümüz kısa orta vadede aşağı. Çünkü faiz ve enflasyon fiyatlamalarının ben komple şuradaki harekette gerçekleştiğini düşünüyorum. Tamamdır. Bakalım şöyle farklı bir talep var mı diye. Şu an için farklı bir talep göremedim. Bugün kuponumuz yok maalesef ancak yarın elbette ki faiz kararı ve enflasyon verileri özellikle Sterlin, Avrupa Merkez Bankası yani İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası ve A B D Merkez Bankası yani F E D'den gelebilecek önemli temel verilere ilişkin yarın muazzam kuponlarla beraber yine ekran başında olacağız. Aynı saatte görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese mutlu günler, bol kazançlar, iyi akşamlar diliyorum.